Garip ya her şey ya. Daha konuşmanın içeriğini bile çözememişiz. Anasır-ı camidenin ziyayat maddenin inkılabı gibi. Hem bir cehli mutlak içinde muhit bir şuurun tezahüratı görünüyor. Bu da çok acayip. Yani cahil, cahil, cahil. Fakat bir bakıyoruz ki şuurluymuş gibi iş yapıyor. Mesela dünya cahil. Ağaç can, cahil. Sığır ca, cahil. Ama bir bak, baktığımız zaman şuurluymuş gibi hareket ediyor. Şuurlu. Gençler buraya toparlanın. Birisi girip çıkarken şey yapmayın. Şuur. Yani şuursuzlardan şuur ortaya çıkmış. Mesela bir tane şuursuz ne olabilir Yasin?
Şuursuz abi.
Ne olur şuursuz? Tut bir tanesi, ne tutarsan tut oğlum.
Toprak.
Toprak şuursuz. Su, su şuursuz. Balık nasıl yapacak? Şuursuz sebep. Şuurlu çalışamaz ki. Şuursuz sebep kendisini bilmiyor ki harici bilsin. Kendini bilmeyen mesela bak. Uyuyor. Kendi vücudundan haberi var mı? Ne oluyor etrafında? Çevreyi de bilemez. Kendini kaybeden e, çevreyi nasıl bilecek? Yani kendinden haberi yok. Varlığından haberi yok. Yaşadığının farkında değil. E peki yaşadığının farkında olmayan şu mevcudat ağaç. Mesela köpek, köpek olduğunu bilse kafayı yemez mi? Ulan ben köpeğim ha. Veya sığır dese ulan ben sığırım.
İnek inek olduğunu bilse süt, süt verir mi?
Bilse vermez ya. Sinek, şey, sinek veya sığır. Ulan ben sığırım ya. Vay be. Ulan nasıl yaşanır mı lan? Batsın bu dünya der ya. İndirin beni bu dünyadan der. Kesildiğini bilse lan kahrından zaten eriyip gider. Kesileceğim ben kurbanda dese ne yapar? Ben size söylüyorum ya. İki sene sonra falan tarihte öleceksiniz desem. Lan belki daha önce öleceksin ama bir belirleme yapsan, belirleme falan tarihte yaşayamazsın ya. Uykuların kaçar. Ufak bir acaba sancı şey yaptı. Doktor tahlil aldı. E perşembe günü belli olacak dedi adam. Tamam. Bir tanesi dün arıyor da iki gün sonra tahlil. Abi diyor yaşayamıyorum dedi. Ne olur kalbine bir sorar mısın? Bir şey var mı bende? <laughs> Niye dedim dedi Mustafa. Ya dedim. Abi diyor kafam ağrıyor. E doktorlar şüphelendi dedi. M R çektiler dedi. Bilmem tahlil. E bunu pazartesi, perşembe gün belli olacakmış. Yani kanser falan falan. Ya abi iki, pazartesinden perşembeye kadar pazartesi akşam abi yaşanmaz dedi ya.
Ulan, ulan o da ihtimal yani çıkar olabilir bir şey, bir şey yok yani. Sırf bir ihtimal, ihtimalle uykuları kaçtı. Tam üç gün içinde iki buçuk üç kilo kilo vermiş. Hiçbir şey yok abi, bir baş ağrısından gitmiş. Belki de nezledir yani, bir şey de açılmıyor. Peki bir de öleceğiniz günü bilseniz on sene sonra öleceksin falan tarz. Lan gene yaşanmaz. Belki de on gün sonra öleceksin. Bilmediğin için rahmettir. Bilmemek ne kadar büyük nimet. Bildiğin anda bir de düşünün, ikide bir tansiyona bakan, nabızına bakan, şekerine bakan adam düşünün. Hayatını azaba çevirmiş. Lan günde bir defa, iki defa veya iki günde bir bak ya. O kadar ne şey yapıyorsun ya. Hepten tamam takılmış sanki cihaz gibi. Hayatımızı zehir ediyoruz. Acep demiyor ya. Ya insan böyledir. Bir en ufak bir ihtimali bile sanki bir gerçekmiş gibi değerlendiriyor. Peki bir de geleceğini imansızlıkla kabirin dehşetli olduğunu bilirse Allah kimsenin başına vermesin. Yani bir acaba kanserim mi diye. Lan kanser, kanserlikten niye korkuyorsun? Ölümden korktuğun için. Ne kadar korksan bile öleceksin en son. E bir de Allah göstermesin imansız bir insan. Onu neler bekliyor değil mi? Bu elimle gençler o kadar insan yıkamışım ki, o kadar mezar indirmiş ki ama beni de indirecekler. Ama sizin gibi benim de ümidim var. Korkmuyorum. Ben günahlarımdan korkuyorum. Ölümden korkmuyorum. Niye? Ölümü ben bedenden sıyrılmak olarak kabul ediyorum. Boyut değiştirmek kabul ediyorum. Ha, günahlarımdan korkuyorum. Dikkat ediyorum günahlara. Adam perizine dikkat ediyor, günahına dikkat etmiyor mesela. Tansiyon hastası tuzuna dikkat ediyor. Şeker hastası öyle değil mi arkadaşlar? Şekerine dikkat ediyor. Nabız hastası bilmem nereye dikkat ediyor. Lan günahına da dikkat et. Ona da periz yap. Periz yap ya, günah periz. Ne yapıyorsun abi? Niye bakmıyorsun lan? Perizdeyim abi. Neyin perizi? Günah perizindeyim. Ruhum ölecek. Ruhun kanseri günahlardır arkadaşlar. Bedenin kanseri kanserdir. Kanserle ruh ölmez. Ruh cesetten çıkar. Ruh ölmez. Ruhu öldüren tek şeydir. Günahlardır. Ruhu Azrail öldürmüyor. Ruhu cesetten alıyor. Günahlar ruhu öldürüyor. Ruhu öldürüyor.
Azrail biz olduk abi.
He?
Azrail biz olduk yani.
E Azrail biziz ya. Günahlarımızdır Azrail. Ruhu öldüren Azrail'dir. Azrail aleyhisselam ise ruhu alıp ruhu kurtarıyor cesetten arkadaşlar. La tansiyon hastası tuza dikkat ettiği kadar günahlara dikkat etse ruhun kanser olmasın diye. Ulan ruhun da tuzu var da. Ona dikkat et.
Periz yap ya. Lan yakında öleceksin. Dişini sık. Bir periz yap tamam. Sağlıklı yaşayacaksın. Günah perizi. Abi niye yapmıyorsun? Niye bakmıyorsun? Niye televizyon şey yap? Abi perizdeyiz. Periz, periz yapıyoruz. Nereye kadar? Abi az kaldı. Geçeceğiz öteye. Ya. Merak etme, orada her şey serbest. Bisikletler var, çikolatalar var. Uçaklar var. Arabanın her türlü motor. Motor mu çok seviyorsunuz? Motorun her çeşitleri var gençler. Ya rallisi de var. Allahu Ekber. Ulan bir gitsek var ya. Harika bir yer. Sağ selamet ama. Sağ selamet gitsek vallahi ondan harika bir yer. Allah anlatıp anlatıp bitirmediği bitir, bitiremediği bir yer. Nasıl olur? Allah diyor ki bu dünyaya Celle Celaluhu kendisi sahibi. Burası zindan-ı dünyadır. Kabir ve ötesi hiç buna kıyas cennet bahçeleridir diyor. Ahirete göre dünya zindanmış. Zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana açılan bir yolmuş kabir, ölüm. Arkadaşlar Allah biz bu taptığımız şu dünyaya zindan diyor. Peki cenneti nasıldır acaba? Bu kesin ki buradan çok harika. E buradan harika bir yere gitmekte niye korkacağım ki ya? Abi ama günahlarımız var. Ha ondan kork. Onda ne yapalım? Periz yap kardeş. Tansiyon hastasısın. Yoksa yükseliyor tansiyonun. Pe tuza dikkat et kardeş. E ruhumuz bozuluyor. Maneviyattan şey yapıyor. Namaz kılamıyoruz. Kem kim yapıyoruz. Derslere gidemiyoruz. Kardeşim periz yap.